Yanlış anlamayın. Şimdi mola verdik. Aslında hep kolileri hazırlamakla meşgulüz. Yani iş yapmıyor değiliz. Sürekli çalışıyoruz. Beş dakika uyuyacağız. Sadece beş dakika değil mi şans? Anam gur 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 gur. Hmm. Aslında hiç kolilere dokunmadık. Hiç dokunasımız da yok. Sihirli değnek var mı? Hokus pokus. Balıkesir'deyiz. Canşı? Bari sen hazırla. Of! Herkes oturuyor. Şuna bakar mısın aç? Ama bunlar yatarken ben iş çalışamam ki. Kıskanıyorum. Bunlar yatıyorlar. Tek ben çalışacağım. Büyük bir haksızlık. Vallahi çok az kaldı ama ben hala koli moli toparlamadım. Bir kalktım mı da durduramaz kimse beni. Oy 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 oy. Oy kıyamıyorum buna, pamuğumu uyutmak. Gur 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 gur. Nasıl da uyur, nasıl baksanıza. Bakın içine ya. Allah aşkına ya. Bal değil mi bu? Hey, maşallah maşallah oğluma. Bugün ciddi bir toparlanma yapacağım ama şu anda böyle biriktiriyorum güç, enerji. Dolum süresi. Elektrikli arabalar gibi şarja taktım kendimi. Bunlarla şarj oluyorum. <laughs> Görüşürüz.